Bizim,
Türkiye yeniden Atatürk'e dönmek zorundadır. Başka kurtuluş yoktur. Yoksa onun bunun oyuncağı ve sömürgesi olmaya devam eder.
ben katiyen tek tek yolculardan yana değilim.
Bağırmıyorum, sadece sesimi yükseltiyorum.
Tek yolculardan yeni değilim.
O da akıl ve bilim yoludur.
Peki ben de sizlere çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Tek şey söyleyebilir miyim? Yol Peygamber Efendimizin yoludur.
O manevi meselelerde.
Maddi meselelerde devlet başkanıdır aynı zamanda.
Manevi meselelerde.
Yavuz.
Din, takip edilen, gidilen yol demektir. Din, insanın, insanların uyguladıkları hayat programıdır. Din bir yaşam biçimidir. Din, bir toplumun uymak zorunda olduğu kanunlar, yasalar manzumesidir. Din, kişinin kendisiyle, Rabbi ile ve insanlarla münasebetlerinin tümünü düzenleyen kanunlar ve kurallar mecmuasıdır. Yani tüm bunları düzenlemek için kişi neye ve kime müracaat ediyorsa o onun dininde demektir. Bu manada komünizm de, kapitalizm de, sosyalizm de, demokrasi de bir dindir. Bunlar da insanların ortaya attıkları batıl dinlerdir ve batıl sistemlerdir. Allah bunların hiçbirisini kabul etmiyor. Allah katında tek din İslam'dır. Allah'ın razı olduğu ve insanları dünyada huzura kavuşturacak, ahirette de Allah'ın rızasına ve cennetine ulaştıracak tek din İslam'dır.